Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ANSİAD İşbirliği ile düzenlediğimiz İklim Değişikliği Zirvesi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli katılımcılar, turizm ve tarımın başkenti, dünya kenti Antalya'mız bu başarısını Toroslardan gelen temiz suyuna, mavi bayraklı temiz denizlerine, zengin biyoçeşitliliğine, temiz havasına, verimli topraklarına, eşsiz güzellikteki doğasına, kısacası doğal çevre değerlerine borçludur. İklim krizinden en çok etkilenecek kentlerden biri olan Antalya'mızın bundan dolayıdır ki en kıymetli hazinesi kentimizin temel dayanağı çevre değerleri büyük risk altındadır. Son yıllarda artan aşırı yağışlar, seller, hortumlar, yüksek sıcaklıklar, mega orman yangınları gibi yaşadığımız pek çok çevre felaketi iklim krizine karşı önlem almamız gerektiğini açıkça göstermektedir. Örtü altı yetiştiriciliğinde ilk sırada olan, tarımda ihracatın yanı sıra ülkemizin yüzde elliye yakın ürün ihtiyacını karşılayan, aynı zamanda yirmi yedi milyon yerli yabancı misafire ev sahipliği yapan turizm kentimizin iklim değişikliğinden göreceği zararlar ulusal ve uluslararası boyutlarda olabilecektir. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu bilinçle ve bu sorumluluk ile hareket ediyoruz. Antalya'mızın sahip olduğu zengin çevre değerlerini korumak ve gelecek nesillere taşımak için nötr karbon hedefimizle ilerliyoruz. İklim değişikliği ile mücadele ve uyum kapsamında tarım, turizm, peyzaj, ulaşım, altyapı, kültür ve sanat gibi birçok alanda çevre odaklı, bilime ve tekniğe dayalı ortak akılla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kıymetli konuklar, her zaman ifade ettiğim gibi siyasi hayatım süresince kısa vadeli, dönemi kurtaran projelere değil, halkın menfaatine olan, geleceği esas alan çalışmaları ilke edindim. Sözde göstermelik çevrecilik yerine yol arkadaşlarımla gerçekçi sürdürülebilir çalışmaları uygulamaya özen gösteriyoruz. Maliyeti her ne olursa olsun temiz enerji yatırımlarına, çevre dostu ulaşım araçlarına, akıllı şehir ve yeşil şehir uygulamalarına, uzun vadeli çevre ve doğa dostu projelerimize yatırım yapmaya da devam edeceğiz. Görevde olduğumuz son beş yılda yerel, ulusal ve uluslararası düzeyde almış olduğumuz yirmi çevre ödülü Çevreye karşı hassasiyetimizin en önemli kanıtıdır. Türk Standartları Enstitüsü tarafından iklim dostu kuruluş belgesi alan ilk belediye olarak binamızda karbon emisyonunu sıfırladık. Şimdi sıra Antalya'mızı iklim dostu kent yapmakta. Bugünkü zirve iklim değişikliğine dirençli bir kent olmamız konusunda atılacak somut adımları ve yol haritasını belirleyecek. Nötr karbon Antalya hedefimiz için kılavuzluk yapacaktır.
İklim zirvesi, iklim değişikliği zirvesi bizim Antalya özelinde, Türkiye özelinde neler yapmamız gerektiğini etraflıca konuşulacağı çok değerli bir zirve. Bu açıdan ben Büyükşehir Belediye'mizi ve ANSİAD'ı tebrik ediyorum.
Biz yüz doksan beş sanayici ve iş insanı üyemizle bölgemizin öncü sivil toplum kuruluşu ANSİAD olarak böylesine önemli bir konuyu sahipleniyor ve sorumluluk hissediyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile İklim Değişikliği Zirvesi düzenliyor olmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Bu sürece bizimle birlikte sahip çıkmalarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek başta olmak üzere kıymetli ekibine işbirliklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.